Selam dostlar, ben Mehmet Balkar SERAÇ arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da yeni texture pack'imi göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi oturum aç yazısı. Başarılarda Ş ile I harfi, fosillenme harfi mi ne falan oldu. Burada mağazada yumuşak ki sanki müzik çalıyormuş gibi müzik simgesi eklenmiş. Neyse, ben oraları okuyabiliyorum. Yani bayağı bir yazı değişti. Görmüş olduğunuz gibi global kaynaklarda Deep Space. Deep Space. Arkadaşlar, bunu aşağıya alacağım. Alamıyorum. Aha, şimdi oldu. Görünmez olmuş. Ya ben bunu nasıl hatırlayamıyorum ya. Allah'ım ya Rabbim, ben bunu hiç yapamayacağım derim. Çünkü bakın burada Faithful da var. Yani bayağı bir şey değişti arkadaşlar. Hemen en sevdiğim okul map'ine girelim. Orada bayağı bir şey değişti Texture Pack'te. Ve bunun arkadaşlar indirme linkini aşağıda vereceğim. Arkadaşlar, kayıt çekerken artık yazı kullanacağım. Bazen yazı görünmüyor olabilir. Bakın nasıl güzel duruyor. Bayağı güzel kalıyor ama. Bayağı güzel görünüyor ama, değil mi? Arkadaşlar, yazıya ve videoya şöyle 5000 like bekliyorum yani gençler. Şimdi gençler dünyamızı bir açalım, ondan sonra neler değişti size göstereceğim. Bu arada tabletim biraz takılıyor olabilir. Çünkü YouTube'a yüklediğim videoları galeriden silmiyorum. Oyna butonuna tıklayalım. O iyi ne olmuş ya? Büyük iyi. Bu dünyada Xbox Live başarıları kazanılamaz. Yani bayağı harfler karışık bir harflere döndürüldü. Görmüş olduğunuz gibi ben Faithful'u kullandığım için burada toprak gözüküyordu. Deep Space Texture Pack'ini aktif ettiğim için taş görünümü almış. Çok değişik olmuş. Beyaz bir ekran karşılıyor sizi. Paket sonucu 7 senkronize ediliyor. Lütfen bekleyin. Please wait.
Arkadaşlar yarın okul yok. Yarın video çekmeye çalışabilirsem yarın da video çekeceğim. Yarın aslında okul yok ama bazı okullar açık yarın. Bitti. Ah, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde elmas kılıcımız burada. Şeyde ise görmüş olduğunuz gibi elmas miğfer, elmas zırh, elmas bacak zırhı, elmas bot. Arkadaşlar dekorasyon bloklar tarafına girmeyeceğim çünkü PCGUI yaptığım için takılıyor. Atık koro meyvesi. Bu da koro meyvesi. Pişmiş tavşan eti, çiğ tavşan eti, tavşan yemeği. Yani bayağı güzel olmuş gençler. Şimdi benim envanterimde redstone bloğu yani kızıltaş bloğu. Çimen değişti. Yani bayağı bir yer değişti. Texture Pack'in yapımcısını tebrik ediyorum. Çok güzel yapmış. Ellerine, koluna, hatta ayaklarına bile sağlık. Weather clear. Tamam. Hava durumu açık olarak değiştiriliyor. Komutumuzu silelim hemen. Tamamdır. Hemen şimdi koyalım. Tuval. Arkadaşlar eğer yarın şey yapabilirsem, video çekeceksem her gün arkadaşlar bir video çekeceğim. Şuranın haline bak ya. Güzel de yuh yuh yuh, o kadar koca yere kapladın. Oha yuh. Ya abi o kadar kocaman koymana gerek yok ki ya. Neyse arkadaşlar yani bu envanter değişti. Eşyalar değişti. Oh, bayağı gerçekçi gibi olmuş ya. Çok süper.
Yani bayağı güzel olmuş. Elmas değişmiş. Koyu prizmarin değişmiş mi? Yok, değişmemiş. Zümrüt değişmiş. Altın parçası değişmiş. Huş ağaçlarından kalaslar değişmiş. Elektrikli ray, taş, demir külçesi yani falan, boş harita. Bayağı güzel yani olmuş. Texture Pack'in yapımcısını tebrik ediyorum. Tuvali alayım. Şu şekilde şalkı box'la. Balçık bloğunu da at. Git buradan. Gardiyanı da at. Ne var, tamam. Maden arabam var. Ama çok iyi olmuş yani. Bayağı bildiğiniz gibi. Aa, şeyi hatırladım ben. Ahmet Aka'nın bir tane korku bir tane videoların Aileni Kurtar adında bir tane Ahmet Aga'nın Aileni Kurtar adında bir tane bir video var. O oradaki texture pack ama elmas bloklar falan farklı. Kapılar farklı tabii ki de. Şimdi gençler ilk önce o şeyi tamam. Ha, burada varmış elmas bloğumuz. İlk önce şuranın halini bir düzeltelim. Şu şekilde tamamdır. Tamamdır. Ha, fırınımız değişti. Pardon, ocağımız, örtümüz falan da yine de değişti. Trenimiz değişti. Büyü masamız değişti. Çalışma masamız değişti. Tuvallerimiz değişti. Yani bayağı demir parmaklık. Yani bayağı güzel olmuş. Ben bunu neredeyse bayağı bir videolarımda kullanabilirim yani. Bayağı güzel olmuş. Arkadaşlar ben bu videonun adını Minecraft PE parantez içinde Pocket Edition parantezi kapatıyorum. Yeni texture pack'im diye adlandıracağım. Şimdi buradan hemen kapımızı alalım. Akasya.
Ben uğraşmak istemiyorum, o yüzden @p yazacağım. Give @p Acacia Tor Akasya. Bakın arkadaşlar, elinizde farklı görünüyor ama koyduğunuz zaman yine aynı gözüküyor. Çitimiz değişti, halımız değişti. Sandığımız zaten değişti. Dur bir dakika. Haritamız değişmiş mi? Haritamız değişmiş mi? Şu yanındaki kağıtlar falan değişmiş. Yani bayağı güzel olmuş yani. Güzel olduğunu söyleyebilirim. Çok güzel ya. Arkadaşlar iPhone 6 Plus map'ini indirsem mi? İndireyim mi, indirmeyeyim mi? Cam değişti. Görmüş olduğunuz gibi bu ışık taşları değişti. Yataklar değişti. Merdiven değişti. Yataklar değişti. Falan yani bir sürü yani eşyalar değiştirildi söyleyebilirim. İmzalarımız yani tabelamız çok güzel ya. Arkadaşlar bana şöyle bir şey geldi. Neler dedi? Minecraft Pocket Edition'da kendimi gerçekçi bir haritada oynuyormuşum gibi hissediyorum şu an. Yalan söylemeyeyim. Yani Texture Pack'in yapımcısı çok güzel yapmış. Çimenlerin gerçekliği. Ne deniliyordu lan buna? Dur lan, miselyum değil, puzzle da değil. Yani şey küreklenmiş toprak. Küreklenmiş toprak bile şuraları kıracağım. Kusura bakmayın. Şimdi alalım.
Tamamdır. Ya arkadaşlar, çok güzel ya. Şu su efekt vermiş mi? Ama hani o su efektleri güzel efekt vermiş. Ahşap köprü. Yapımcılar Mehmet Balkar SERAÇ, Doruk Cellek. Arkadaşlar, Doruk Cellek'i bilmeyen arkadaşlarımız var. Doruk Cellek benim kuzenim. İyi yapılmıştır. Yapımcılar tabii ki yine ben ve kuzenim. Yani bayağı güzel. Arkadaşlar hatta bu texture pack'le okul tanıtımının ikinci bölümü olan bir bölümde çekebilirim. Kütüphaneye bak ya. Ya abi çok şekil olmuş ya. Çok güzel. Aynı bu texture pack'i söylemiştim. Ahmet Aga kanalında. Arkadaşlar eğer çekebilirsem yarın. Ya abi ne yaptım? Hayır. Ne yaptım? Şimdi orayı tekrardan yapmak zorunda kalacağım. Konuşamadım ki. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Ahmet Aga kanalında Aileni Kurtar adlı videosundaki texture pack'e benziyor ama bazı yerleri farklı. Onu söyleyeyim. İlk aşama tamamdır. Şunu getireyim. Dur lan. Ha. Bir şuraya kuvars merdiveni koyacağım. Kuvars merdivenler. Purpur. Ha bu arada purpurlar Türkçeleştirilmiş arkadaşlar. Daha yeni gördüm. End taşı. End taşı tuğlalar. Kar. Paketlenmiş buz. Buz. Obsidyen. Bayağı güzel olmuş. Nedir kuvars cevheri? Bunu burada tutmak istiyorum. Arkadaş bayağı zenginmişim ha. <laughs> Heh, bir de maden arabamızı da alalım yani tren.
Ya ben buraya bir blok koyacaktım ya, unuttum. Ya of ya, ben de her şeyi kuruyorum ya. Of. Arkadaşlar bunu sandığa koyayım. Ya da şurada dursun hemen. Arkadaşlar bu arada PC GUI arayüzünü nasıl yaptın diye soranlar olacaktır galiba. Onu YouTube'da şu şekilde yazın. Golden Club Balkar SERAÇ Minecraft PE PC GUI PC arayüzü diye yazın. Zaten hemen otomatikman çıkar. Ama çok rahat yani, bilgisayarlardaki gibi. Hayır. Hadi. Dur, ittir bebeğim. Tamamdır. Şimdi kıralım bunları. Hemen envanterime şunu yerleştireyim. O çok güzel. Allah. Yanlışlıkla çift tıkladım da hemen otomatikman 64'lüğü aldım. Yani arkadaşlar bu Texture Pack'in linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Daha fazla böyle Texture Pack tanıtım videosu gelmesini istiyorsanız sadece 2 saniye ayırıp videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten 230 abone yaptık. Bunun için sizlere ve herkese çok teşekkür ediyorum. Bir başka videolarda ve bir başka tanıtım videolarına dek görüşmek üzere. Görüşürüz.